Bizim vazifemiz ezanları insanlara sevdirmek değil aslında. Bu bir vazife değil. Bakın ki bir 28 Şubat yaşadık. 28 Şubat'ta ezanlar tek ezana indirildi. Tek bir camide, şehirde bir tek camide ezan okunsun. Herkes bu ezanı dinlesin. Sesi güzel olsun, okunduğu zaman dinlemekten lezzet alınsın. Güzel sesli bir ezanını herkese duyuralım dendiler. Sanki ezanın hedefi insanlara güzel ses dinletmek ya da ezanı insanlara sevdirmekmiş gibi. Peki neydi ezanda hedefimiz? Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmaktır. Ezan bir zikirdir. Burada ezanda hedefimiz ezandaki ihlasımızı Cenab-ı Hakk'a duyurmaktır. İhlasımızı, samimiyetimizi Allah'a duyurmaktır. Şeytana olan düşmanlığımızı ezanla beraber kainata haykırmaktır. Ezanı ümmeti Muhammed'in başından kovmak heyecanıyla ezanı ihlasla okumaktır. Evet, ezan bir ilandır ama aynı zamanda bir zikirdir. Bakınız ki 15 Temmuz geldi. 15 Temmuz gelince ne oldu? İlk gelen emir ne oldu? Bütün camilerde ezan okunacak. Sabaha kadar devam edecek. Salalar okunacak. Niye merkezden bir tek camiden okumuyoruz ki? Bir camiden okuyalım. Sesi güzel olan bir müezzin sabaha kadar ezan okusun. Hayır. Her camide okunacak. Köy camilerinde de okunacak mı? Evet, okunacak. Köyde kimse yok. Olsun, okunacak. Niye? Çünkü ezan-ı Muhammed'i sadece bir ilan ve çağrı değil. Ezan-ı Muhammed'i ümmeti cem eden bir zikirdir. Ümmete şuur veren, bilinç veren bir zikirdir. Ezan-ı Muhammed'i şeytanları def ettiği için kalplerde ünsiyet meydana getiren, kalpleri birbirine yakınlaştıran, vesveseyi def eden, müminleri bir araya getiren bir zikirdir. Ezanın tek hedefi ilan değildir. Eğer ezanın hedefi ilan olsaydı eğer, o zaman kaza namazlarını kılarken ezan okumazdık. Kaza namazlarını malumunuz gizli kılarız. Kaza namazı olduğunu göstermez insan. Kuşluk namazı niye camide kılmayız? Çünkü camide kuşluk namazı kılarsak birileri sabah namazı kazası kılıyoruz gibi suizan edebilir. Böyle bir töhmete düşürmeyiz insanları. Bu vakit namaz vakti, bu adam sabah namaza kalkmamış mı, kaza mı kılıyor dedidir. Bunu beyan etmemek gerektiğine göre ilan etmemek gerekir. Ama kaza yapacak olan kimse ne yapıyor? Önce bir ezan okuyor. Ezanı kim okuyor? Kendi işitebileceği bir sesle ezan okuyor. Kendi işiteceğimiz bir sesle okuduğumuz ezan kime ilandır? Ezan sadece ilan değil. Ezan bir zikirdir. O neden bunun okunması emrediliyor.